Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını İstanbul üç yüzlü'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda ise Andon Küçükçayır hemşerim var. Rize'den geldi ayağının tozuyla. Bir hoş geldin diyelim. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler, sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
Eyvallah, siz iyisiniz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Allah daha iyidir olsun.
Ee, Miraç T V yayınındası yayınları izliyor musun?
Zaman zaman izliyorum.
Fırsat buldu izliyorsun.
Tabii.
Biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından isim, soyisim, memleket neresi?
Murat Sil, Rizeliyim.
Rize'nin Küçükçay.
Küçükçay, Küçükçay'da yani Andon, eski ismi Andon.
Ha, Küçük, Andon. Andon, Andon. Hep öyle bir Andon biliyorlar da.
Tabii tabii, marka ismi o.
Küçükçay sonra. <laughs> ee, Murat Çil. Yaş kaç?
Yaş elli iki diyelim.
El, Ordu. Ordu elli iki. Ondan sonra Rize'ye geliyorsun.
Yaklaşıyoruz yani Rize'ye yaklaşıyoruz.
Ne iş yapıyorsun?
Adliyede yazı işleri müdürü olarak çalışıyorum.
Ha, yazı işleri. Emekli oldun mu? Devam et.
Yani bir müddet daha devam nasipse.
Bir müddet daha devam, devam ediyorsun adliyede.
Şimdi
Yani, e, kaç çocuk var?
çocuk dört tane.
Maşallah, kız erkek.
Üç kız bir oğlum var.
Allah bağışlasın. O kız, kız başka. Sen cennet kapısını açmışsın. Vallahi. Kızı olmayan yanmış.
Yani onu Allah bilir yani.
Ev, çocukların evli var mı?
Yok, şimdilik yok.
İyi, hayırlısıyla evet.
Henüz.
Geç mi evlendin?
Nasip.
Ne oldu? Geç evlendin.
Nasip diyelim.
<laughs> Hanım da Andon'dan mı?
Henüz kısmet olmadı. Aynen anladım.
Oo, zaten genellikle <laughs> Andon çok nadir yani dışarıdan.
Doğrudur. At, ataerkil aile.
Dışarıdan oluyor.
Öyle diyelim.
Aynen. Anne baba sağ mı?
Rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Kendiniz kaç kardeşsiniz?
Altı kardeşiz.
Aa, kaç numarasınız?
Ben ee, şöyle diyeyim. Sondan ikinci.
Ha, iki, iki.
Üç kız, üç erkek.
Aa, maşallah o da aynı. Hayat nasıl geçiyor zaman?
İyi, güzel, sağlıklı, mutlu bir şekilde devam ediyoruz. Allah her zaman daim etsin. Öyle diyelim.
Rize'de ikamet ediyorsun.
Rize'de oturuyoruz.
O kimin düğününe geldin?
Abimin düğünü.
Kendi abinin değil mi? Aa, ne güzel. Yeğenle evleniyor.
Yeğen.
Allah hayırlı eylesin.
Amin.
Buradan e, sizi izleyenlere, sevdiklerine, tanıdık eş dostlara ne söylemek istiyorsun?
Sağlık, mutluluk, esenlikler dileriz.
Gerçekten.
Ne diyelim?
Ne diyorsun? Var mı şairlik, var mı? Anladım, sanatçılar çıkıyor. Sana var mı şairlik?
Yok, bizde henüz yok.
Allah aşkına.
Öyle bir meziyetimiz yok.
Son sözlerini alalım buradan.
Son sözüm, düğünümüz hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah. Çok.
İnsanlık sağlıklı, mutlu olsun. Öyle diyelim.
Bunu.
Allah vatanı milleti kötülüklerden korusun.
Amin. O tip, ama tip olarak da böyle film artistlerine benziyorsun.
Ne diyelim başka?
Var mı öyle dizilerde rol?
Yok estağfurullah.
Allah aşkına.
Bize ne gözlükler. Yok, o kadar değil.
Yok değil mi? <laughs> Muhtar dizilerde oynayacak ha.
Sayın misafirlerimiz, lütfen çocuklarımızı sahneden yanlarımıza alabilir miyiz?
Ya muhtar olabilir, bilmiyorum yani.
Aleykümselam.
Benim öyle bir meziyetim yok, öyle diyelim.
Ey, eyvallah. Selam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Emeğinize sağlık.
Selamlar, sevgiler.
Sağ olun.
Gençler, gençler bir alkış alalım bakalım o gençlere karşı bir alkış alalım, bir alkış alalım. Evet.
Komşumun yanında geç.
O kalmış ya. Selamlar, sevgiler. Teşekkür ederim.
Eyvallah.